İşte geldik. İşte geldik asıl videoya. Gençler, yani bu başka bir video. Bunu izleyeceğim de ya bunu arkadaşlar lütfen yaşı küçük olanlar, hamile olanlar ve kalp problemleri olanlar izlemesin. Oğlum adam çok değişik şeyler yapıyor. Sylas'ı çok beğeniyorum ben. Transfer edeceğim Sylas'ı. Kaç parası vereceğim? Devam.
Alan buradan mı diyeyim dedim Wildcats.
Ha, yanılmasın ben yayından önce izledim bunu. Videodan önce izledim. Ama yani gerçekten aklım almıyor. Yani bu derece domine etmesini aklım gerçekten almıyor.
Neredelerdi, ben onları kaçırdım desem bana ne dersin?
Alanın içinde, alanın içinde kuzeydoğu. Buradalar bak, buyur.
Tamam olur. Oo, burası karışacak. Bench'in üzerine doğru gelen bir 13. bölge var. Bench burada kendisini savunmaya çalışıyor. Bu bombalardan tabii hemen sonuç çıkmayacaktır. Edili de ufaktan bir sisledi yanlış değilsem kendi alanlarını. Boran Kral ve Difo'dan alt kat tarafına doğru baskı geliyor. Şu anda Bench'i hemen eve çıkartmaları lazım. Yani pencereden atlayacak.
Evet, direkt.
Sisler atılacak. Arkadaşlarının yanına koşacak. Oraya girmek istemezsiniz. Uzaklardan Karagümrük Difo'yu almış. Karagümrük'ün de oraya olan açısı gerçekten birazcık tabii kritikti. Mantar tarafındalardı yanlış görmediysem.
Problem.
Karzvel'e bir cevap var. Arka tarafa doğru Respect geliyor. Bu dikkat dağınıklığından Fastpay'in iyi faydalanması lazım.
Yalnız takımların hepsi çok üst düzey oyuncular.
Bench birebir olmadığı için burada dezavantaj tamamen Fastpay'de.
Çok üst düzey takımlar pardon.
Ben burada bıraksın ve gitsin. Bıraksın gitsin, kesinlikle kaybetmesinler mantığındayım. İşte alt taraftaki o sislerin gelmesi lazım da Karagümrük dengeyi çok bozuyor.
Evet.
Aynı durumda da
Ben direktmen konuya dahil olmak istiyorum. Gönül istiyor ki hepsini izleyeyim ama tabii ki izleyici de bir raddeden sonra artık başlıkta yazanı izlemek istiyor. Şöyle biraz ilerleteceğim. Şu son alan stresinde neler olmuş onlara birazcık bakmak istiyorum açıkçası. Evet, şu S2G'nin şurada yaşadığı sıkıntılardan başlayabiliriz aslında. Evet.
biliyordu. İyi bir puanla beraber Korda gitmeden önce sol kayı almaya çalıştı. Fakat Raum sisledikten sonra onu kaldıracaktır. Zaten alanın hemen kenarında güzel bir cover'da 3 oyuncu 4 oyuncu futbolist yoluna devam ederken Galatasaray ilk Eren geldi. 10. olarak eleniyor. Ciddi bir puan çıkartamadılar. Birazcık arada kaldılar. Yani işte bu 5-10 metrelik avantajlar aslında şu anda. Fastpay'in oyununda da aynısı söz konusu. Burada futbolistin Galatasaray oyunu elenmesindeki oyununda da aynısı söz konusu. Bunlar çok iyi kullanıldı bu karşılaşmada. Benim hoşuma gitti bunları görebilmek. Baba orada sanırım bir görsel bug oldu. Ve gözükmüyor Clutch'a.
Evet, Baba zaten arkasındaydı cover'ın. Şimdi 13. bölge. Oyuna veda etmiş. World of Wonders'ta sanırım gitmişler. Beşiktaş 3 oyuncu devam ediyor ve ben Blaze'i mesela bir yandan merak ediyorum. Onlardan çok fazla bahsedemedik. Galatasaray skorunu aldıklarını gördük ama birazcık daha batıda kenarda kalmışlardı. Beşiktaş'ın 3 skoru da bu arada Selim'di. Şimdi Clutch ileriye doğru gitti. Ufak bir orada.
Bu arada sanırım bu maçtan önce dördüncü olarak devam ediyor S2G.
Rotasyona kalkmış durumda. Blaze futbolisti alıyor. Tam onlardan bahsetmişken Kör Cerrah skoru noktalayacak. Güzel atışlar geldi. 4 skorlarını çekmişler. Sevgini kaybediyorlar. Lobazin kötü yere doğru indi. Bunun farkında değil ama cover'ını hemen alabildi. Bu sayede belki birazcık daha uzun süre hayatta kalır.
S2G knock verdi.
Şimdi burada Solkay'a doğru çıkmaları lazım. Solkay'ın ikinci düşüşü çıkamazlarmış. Çünkü Elo'nun oraya aldığını biliyoruz. Futbolist elenen bir takım. Oyuna devam eden ekiplerse burada Blaze, Surreal, World of Wonders olacak. Puanları çektiler. Fenerbahçe 5 skor, 4 oyuncu çok avantajlı şu anda.
Son alanda 18 kişi yaşıyor hala hayatta.
Fenerbahçe iyi durumda, bayağı iyi durumda. Zaten konum olarak yaklaşık iki alandan beri alanda ciddi miktarda yere sahipler. Yani kaçan tekli kalan oyuncuları da ikili kalan oyuncuları da bitirmeyi başardılar.
Oy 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 oy.
Tabii Boran orada
Burada Zesi'yi de çekiyorlar.
Bomba isabetlerine bak.
Recent'ı da aldılar Sinan.
çekiyorlar. Böyle çekiyorlar bu arada.
Fenerbahçe'nin bu oyun önüne geçmek istemezsiniz.
Evet.
Koçkan'ın burada kaskı yeleği kırık. Rip'in tabii ki kaskının da olmadığını gördük. Diğer bölgede Blaze elenirken Fenerbahçe burada loot'una devam edecek.
Fenerbahçe de çok tehlikeli ya.
S2G yan tarafta biraz daha baskıyı arttırmaya çalışıyordu ama Beşiktaş'a karşı tabii ki şu anda 2'ye 2 bir konumdalardı. Selim'in sıkıntılı yerde olduğunu biliyorduk. Dieyo'nun üzerine doğru gitti. Selim beklenmeyen yerden yılanladı. Digital Athletics'i oyundan eledi. İki kişi de kalsanız tabii ki 4 oyunculu bir Fenerbahçe var. Galiba cevapları değiştirme vakti geldi. Ben Fener'e doğru ufaktan yazıyorum galibiyeti.
Sunucu çok iddialı. Fener'e galibiyet yazdı şu dakikada.
Ben Maitre Boys diyorum.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Dediğim gibi yani bundan sonra bu sorulara cevabım mı olacak?
Oğlum Sylas nerede yılanlıyor lan, ben görmüyorum bile anasını satayım.
Gerçekten gayet iyi.
<laughs> Duruşa bak abi, çok iyi.
Şimdi S2G ufak ufak geliyor. Ufak ufak geliyor. Rip görebilir belki. Ama onun dışında da fark edilmedi gibi hissediyorum.
Bu mümkün değil gibi. Evet.
Mümkün değil gibi. İşte bir oyuncu çok şey değiştiriyor abi.
Herhalde görmez.
Mümkün değil sanırım görmek. Biraz daha ilerlemeleri lazım. Zaten arada alev almış, patlatılmış daha doğrusu bir araç var. O da zaten orada Fenerbahçe oyuncularının orada ikiliyi
Sylas.
Rip gördü.
görme.
Bir şey söyleyeyim mi? Rip gördü. Çok güzel gördü. Bayağı güzel gördü hatta.
Ama Sylas.
Ve Rebellion da burada clutch'ı alıyor ama bir oyuncu düşmüştü. Clutch'a doğru gitmesi zor olacak Selim'in. Daha fazla yılanlamasını izleyeceğiz gibi geldi bana. Rebellion yan tarafı kontrol etmek zorundayken S2G'nin bu aldığı skor Fenerbahçe'nin dengesini dağıtabilir.
Oraya doğru tabii ki bir takas gelmedi. Ya dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin birazcık kask yelek dezavantajı var şu anda. O savaş kopacaksa oradan kopacak. Alan tam anlamıyla onlarda. Ama yine Beşiktaş görürse, yine eğer Sürreal görürse belki bir şansları olur mu? Çok zor ya.
Çok zor.
Çok zor gerçekten. Nox.
Nox düşüyor burada.
Boçka'nın açısında. O açı güzel kapatıldı. Şu an tabii ki Selim'in olduğu yeri tahmin ediyorlar. Oradan bir oyuncunun daha geleceğini biliyorlar. Zaten az önce takım arkadaşını düşürmüşlerdi. Rebellion Elon'u da aldı
Bak Sylas'ın burada var ya, bence düşündüğü, yani yatarak belki bir ikincilik düşüncesi var aklında ama işte beklenmedik şeyler yaşanabiliyor.
ve geriye sadece 3 ekip kaldı. Burada 12 skoru olan bir Fenerbahçe var. S2G ile Beşiktaş birer oyuncu. Çok fazla şansları yok. Şimdi bir 4x spray denemesi Fenerbahçe'nin üzerinde. Selim atışlarını yapıyor. Ona son nokta Rebellion'dan geldi.
Son iki takım 1v4.
Cyrus'ı da bulmaya çalışacaklar. Artık nereden geldiğini zaten biliyorlardı. Rip birazcık fazla agresif oynamış. Bu hatanın yapılmaması gerekebilirdi. Boçka'ya doğru döndü.
Oy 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 oy.
2'ye 1 pozisyona getirdi. Dokunmanın da canı yarıya kadar alıyor ve Rebellion dokunma iki kişi kaldılar. Sylas şovunu yapacak mı? Buradan S2G'ye galibiyeti getirecek mi?
Bombayı da çekti.
Çok iyi bir bomba Rebellion.
Şu bomba.
Bir can. Görebilir. Sinan görebilir. Rebellion'ı da aldı. Sylas neler yapıyorsun? Mucizelere doğru gidiyor şu anda. Dokunmayı da buldu. S2G. S2G galibiyeti alıyor Sylas'la bir
Gerçekten var ya, yani bunu şansla veya başka bir şeyle açıklayamazsınız. Gerçekten bunun adı oyunu domine etmektir. Bunun başka bir açıklaması yok gerçekten. Mükemmel bir performans. Gerçekten izlediğim profesyonel oyuncuların arasında çok ileri düzey bir performans gösteriyor şu an.
bomba Rebellion. Bir can.
Ben tebrik ediyorum. Sadece tebrik edebiliyorum. Transfer etmek istiyorum. <laughs> Bu e-spora. Gerçekten güzel bir oyun olmuş. Tebrikler. Like. Please like please.